Şimdi geleceğin popüler meslekleri neler olacak? Hayatımızda neler değişecek? Bu gezegen beklenmedik hareketleriyle ünlüdür. Başlıklardan da anladığınız gibi bugün Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişini konuşacağız. Uranüs doğum haritanızda hangi alana geçiş yapacak? Bu gerçekten çok önemli. Uranüs, Uranüs karşıtlığı mı alacaksınız? Uranüs dönüşünü mü yaşayacaksınız? Gerçekten bunu duymayı ve bilmeyi gerçekten çok istiyorum. Bu transitin haritanızda nerede gerçekleştiğini benimle lütfen yorumlarda paylaşın. Size gerçekten özel tavsiyelerim yorumlarda sizlere bahsedebilirim. Şunu unutmayalım, bu geçiş ancak Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleşecek arkadaşlar. Yani önümüzde biraz zaman var. Ancak önümüzdeki birkaç ay içinde bu transite dair bazı temalar şimdiden hissedilmeye başlayacak. Bu da demektir ki etkiler Mayıs'tan, yani bu aydan itibaren veya Nisan sonundan itibaren başlayacak. Yani kemerleri sıkı bağlayın arkadaşlar. Çünkü bu geçiş iki bin yirmi beşin büyük bir dönüm noktası olacağını söyleyebilirim. Eğer henüz Satürn ve Neptün'ün Koç burcundaki geçişi hakkındaki videolarımı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Özellikle bu geçişleri tek tek yapıyorum. Çok önemli zamanlardan geçiyoruz. Plüton'un Kova'da olması, Satürn'ün ve Neptün'ün Koç burcuna geçişi ve Uranüs'ün de İkizler burcuna geçişiyle birlikte son derece güçlü etkileşimler içinde olacağız. Bu transit çok önemli olacağını düşünüyorum bu transitin. Uranüs değişim ve isyan gezegeni olduğu için özellikle iletişim, medya ve düşünce sistemimiz üzerinde son derece büyük etkiler yaratacak. Bazılarımız için bu şok edici gelişmeler yaşanacak. Bugün bu konuyu şimdi detaylıca zaten inceleyeceğiz. Ama açık konuşmak gerekirse Uranüs'ü analiz etmek biraz aslında çılgın bir yolculuk diyebilirim. Bu gezegen var ya, beklenmedik hareketleriyle ünlüdür. Böyle tam sağa gidecek dediğimiz anda yönde hemen sola kırar direksiyonu. Bugün bu transitin hangi sektörleri etkileyeceğini ve şu sekiz yıl içerisinde önemli hangi mesleklerin önem kazanacağını hepsini konuşacağız. Eğer sonuna kadar izlerseniz burcunuza özel tahminleri de paylaşacağım. Bana genel etkilerden bahsetme, burcumu anlat diyenler oluyor. Evet, herkes kendi burcuna dair net doğrudan etkileri evet bilmek ister. Ancak astrolojide genel etkiler aslında hepimizi ilgilendiren büyük resmi gösterir. Bu etkileri anlamadan sadece kendi burcuna odaklanmak bir haritanın yalnızca bir köşesine bakıp bütünü görmemeye benzer. Bu tıpkı nasıldır biliyor musunuz? Hava durumunu bilmeden dışarıya çıkmaya benzer. Bana havanın genel durumunu anlatma, sadece şu benim mahallede ne olacak onu söyle diyebilirsin. Ama bu büyük tabloyu asla bilemez ve hazırlıksız yakalanabilirsin.
Astrolojide e, bu böyledir. Eğer büyük enerjileri anlamazsanız kendi hayatınızda nasıl yön alacağınızı asla bilemezsiniz. Sen hayatını yönetmek, doğru kararlar almak ve gerçekten astrolojiden faydalanmak istiyorsan sadece benim burcum ne olacak diye değil, büyük resimde neler oluyor ve ben bunu nasıl en iyi şekilde kullanabilirim diye de kendine sormalısın. İşte asıl farkı yaratan nokta zaten burada. Şimdi esas konumuza dönelim tabii ki. Uranüs astrolojide ne anlama geliyor? Öncelikle Uranüs elektrik yüklü bir gezegen olarak biliniyor. Dolayısıyla bu geçişte enerji, hava yolları, atmosferle ilgili konuların aslında vurgulandığını hep göreceğiz. İkizler burcu Merkür tarafından yönetildiği ve hava elementi olduğu için işte bu süreçte böyle şok edici haberler, ani bilgi akışları ve iletişimde büyük değişimler getirebilir. Uranüs tabi modern astrolojide Kova burcuyla da ilişkilendiriliyor ve kuralları yıkma, aslında yenilik getirme ve geleceği şekillendirme gezegeni diye de isimlendiriliyor. Öte yandan Kova burcunun geleneksel yöneticisi Satürn ise sınırlar koyma, düzen kurma ve yapı inşa etme gezegenidir. Hatırlarsanız Satürn Kova burcundayken Uranüs'te kare açı yapmıştı ve bu durum büyük gerilimlere ve kısıtlamalara neden olmuştu. Ancak iki bin yirmi beş ve yirmi altı döneminde Uranüs, Satürn ve Neptün'le son derece uyumlu açılar yapacak. Bu da yeni sistemler, yeni idealler ve yeni reformlar için şahane bir zemin yaratacak. Tabii ki Uranüs asla kolay bir gezegen değil. Bunun altını çizelim. Ani değişimler, tuhaf fikirler, beklenmedik olaylar hayatımıza getirecek. Ancak bu transit sırasında şok anları yaşayacağımız ve yepyeni bir bakış açısı kazanacağımız da çok net. Uranüs isyan etse de her zaman bir amacı vardır. Bizi uyandırmaya ve özgürleştirmeye geliyor. Bunu bir aklınıza koyun. Uranüs İkizler Burcu'ndayken peki bizi neler bekliyor olacak? Hangi meslekler bu sekiz yıl içinde yükselecek? Şimdi onlara bakalım. Bir, geleneksel medya zayıflayacak arkadaşlar. Yapay zeka destekli haber platformları yaygınlaşacak daha çok. Mesela dijital gazetecilik, bağımsız medya yükselişe geçecek. Hareketli böyle holografik medya içerikleri gündeme gelecek. Hani Harry Potter'daki hareketli gazeteler vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. İki, eğitimde devrim online eğitim olacak. Ee, sanal sınıflar daha yaygın hale gelecek. Yapay destekli öğretmenler hatta devreye girebilir. Böyle birçok e, interaktif eğitim sistemleri daha doğrusu yaygınlaşacak. Üçüncüsü ise ulaşım ve havacılıkta büyük değişimler, böyle hayatımızda hiper hızlı ulaşım sistemleri gelişebilir. Mesela otonom araçları ve hava taksileri gündeme gelebilir. Hani hep böyle filmlerde görüyorduk ya. Bunlar gündeme gelebilir. Ulaşımda yeni nesil enerji kaynakları kullanılabilir.
Ee, küresel iklim ve hava olaylarında değişimler olacak. İklim değişikliğiyle ilgili radikal önlemler alınabilir. Hava olayları, fırtınalar daha öngörülemez hale gelebilir tabii ki. Halk hareketleri, toplumsal devrimleri ifade özgürlüğü ve bilgiye erişim konularında küresel tartışmalar da artabilir arkadaşlar. Toplumsal hareketlerde böyle teknoloji destekli aktif ve daha çok yükselebilir. Peki en önemlilerinden biri geleceğin bu popüler meslekleri neler olacak? Şimdi bir defa yapay zeka destekli dijital gazetecilik, uzaktan eğitim ve sanal öğretmenlik, hareketli medya içerikleri ve interaktif yayıncılık, hatta uzay turizmi ve ileri teknoloji girişimciliği ve sonuç olarak iki bin yirmi beş ve sonrası büyük bir dönüşüm süreci başlayacak. Peki bizleri neler bekliyor? iki bin yirmi beş Temmuz ayı ve sonrası bireysel yeteneklerin ve özgürlüğün yükseldiği, dijital devrimlerle dolu bir dönem olacak. Yeni iş fırsatları, farklı gelir modelleri ve inovasyonlarla dolu bu süreçte kendinizi geliştirmek, yeteneklerinizi keşfetmek, daha özgün bir yol izlemek için harika bir zaman diyorum. Aslan burçları için bu yaz Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi sosyal hayatlarını, gelecek planlarını, arkadaş çevrelerini etkileyen önemli bir dönemi başlatıyor diyebiliriz. Uranüs doğası gereği on birinci evle çok uyumlu çalışır ve burada kendini oldukça rahat hisseder. Bu transit böyle beklenmedik değişimler, yenilikler getirerek hayatınıza hareket ve dinamizm getirebilir. Sosyal çevrenizde önemli değişimler evet yaşayacaksınız. Yeni insanlarla tanışacaksınız, farklı gruplara dahil olacaksınız ve veya bazı eski dostlukları artık geride bırakabilirsiniz zaten. Çevreniz hızla değişecektir ve yeni bağlantılar özellikle kurarken eski ilişkilerin doğası da dönüşebilir bu arada. Daha sık davetlere katılabilirsiniz. Sosyal organizasyonlarda daha aktif rol alacağınız bir zaman geliyor. Uranüs'ün getirdiği sürpriz etkilerle yeni çevrelerden ilham alabilirsiniz. Daha özgür, daha bağımsız, daha sosyal bir hayat kurabilirsiniz kendinizde. Bu transitin bir diğer önemli etkisi ilişkilerde daha görülebilir olmak. Uranüs aynı zamanda sizin tabii ki yedinci evinizde yönettiği için dostlukların romantik ilişkilere evrilmesi ya da romantik ilişkilerin arkadaşça bir boyuta geçmesi söz konusu olabilir. Bazı ilişkilerde böyle alışılmadık dinamikler öne çıkabilir ve geleneksel ilişki anlayışınız biraz değişebilir. Böyle beklenmedik aşk bağlantıları veya sürpriz ayrılıklar yaşanabilir. Bu süreçte gelecek hedefleriniz böyle daha belirgin, daha net hale gelebilir. Hayalleriniz ve vizyonlarınız konusunda bir defa daha cesur olabilirsiniz. Kendinizi ifade etme konusunda daha bir özgüven kazanabilirsiniz.
Uzun vadeli projelerinizi yeniden bir şekillendirme fırsatı bulabilirsiniz. Yeni hedefler, hedefler kendinize belirleyebilirsiniz tabii ki bu dönemde. Uranüs'ün getirdiği aslında bu özgürleştirici enerji sizi rutinden çıkmaya, böyle daha yenilikçi adımlar atmaya teşvik edecektir. Astrolojik açıdan aslında bakıldığında Güneş, Ay ve yükselen burcunuz Aslan ise Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi burcunuzda son derece olumlu bir açı yapıyor. Değişimlere daha kolay adapte, adapte olmanızı sağlayacaktır bu açı. Bu süreçte özellikle Plüton'un yedinci evinizdeki tabii ki transitiyle de uyumlu bir açı oluşturması, ilişkiler ve ortaklıklar konusunda son derece güçlü dönüşümleri tetikleyebilir hayatınızda. Ancak tabii ki Uranüs tahmin edilemez bir gezegen olduğu için sosyal çevreniz ve ilişkilerinizle ilgili bazı değişimler aniden gerçekleşebilir. Böyle beklenmedik dostluklar başlayabilir ya da bazı ilişkilerle yollarınız ayrılabilir. Özellikle Merkür Retrosu dönemlerinde son derece dikkatli olmanızı önereceğim sizlere. Çünkü Uranüs'ün ikizlere geçişi sırasında ve hemen ardından bir Merkür Retrosu yaşanırsa eski arkadaşlarla yeniden bir araya gelme ya da bazı arkadaşlıklardan ayrılma gibi durumlarda söz konusu olabilir. Aslında kimin dost, kimin rakip olduğuna dair bakış açınız değişecek. Gelecekle ilgili planlarınızı daha iyi şekillendireceksiniz ve Uranüs'ün sunduğu fırsatları aslında bu dönemde hem değiştirmeli, hem değerlendirme, hem de değişime de direnç göstermemelisiniz. Yerine uyum sağlamaya çalışmalısınız. Bu süreçte yeniliklere açık olmak, değişimleri kabullenmek, bir sosyal çevrenizde bilinçli bir şekilde yönetmek gerçekten sizin için çok önemli olacak. Çünkü Uranüs sizi özgürleştirmeye, farklı bakış açılarını geliştirmeye ve geleceğinize özellikle de cesurca yön vermeye teşvik ediyor olacak. Sosyal çevrenizde ve hayatınızdaki fırsatlara karşı daha esnek, daha açık fikirli olmanız bu dönemi en verimli şekilde aslında değerlendirmenizi sağlayacaktır sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.